Haydut T V ekranlarına selamlar. Grand Pasha Girne'deyiz arkadaşlar bugün. Lefkoşa'daki değil, Girne'deki otel. Ee, çocuklu aileler için, tekler için ve çiftler için çok kısa bilgiler vereceğim. Otelin nasıl olduğunu, odanın nasıl olduğunu, kasino ile ilgili bilgiler vereceğim. Çok da uzatmayacağım konuyu. Sağ üstteki çark butonundan bir buçuk x olarak hızımı ayarlayabilirsiniz eğer konuşmam yavaş gelirse. Şimdi başlayalım. Girne'deki Grand Pasha Otel'in iki kapısı var arkadaşlar. Bir yan kapısı otele direkt girilen kapı, bir de ön taraftaki kasinoya girilen kapı. Kasinoya otelin içinden hemen şuradan da geçebiliyorsunuz veya dışarıdan kasinoya girebiliyorsunuz. Bu otel her şey dahil yok. Sabah kahvaltı e, olan bir paket var. Bir de tam e, özür dilerim yarım pansiyon gibi olan e, kahvaltı artı akşam yemeği olan paket var. Bu otelde sabah kahvaltı akşam yemeği olarak alınabiliyor. Sabah dokuz buçuk on iki arasında bir, özür dilerim on buçuğa kadar yemek var. Akşam da aynı var. Yemekte tabak olarak değil, her şey dahillerdeki gibi açık büfe olarak alıp oturabiliyorsunuz. Arkada bir inşaat olduğu için şimdilik perdeyle kapatmışlar. Böyle bir küçük ekran mevcut. Lobisi çok büyük değil. Lobi alanı burası. Buradan karşılama alanımız mevcut. Buradan otel e, odalara gidiliyor. Burada yine oturma alanı var. Buradan kasino girişi var. Otel küçük bir otel. Yani ben gelirim kasinoda takılırım diyorsanız kasinosu güzel. Kasinonun hizmeti güzel. Garsoniye hızlı oluyor. Biz hafta içi geldik. Perşembe, cuma, cumartesi olarak geleceğiz. Genelde hafta sonları çok kalabalık olur kasinolarda. Hafta içi biraz daha tenha olur. Servis hızı güzel. E, kasinonun oranları rulette bir dolara, gerçek rulet masasından bahsediyorum, bir dolara yirmi dolar olan masalar mevcut. Ee, sonra blackjack masası vesaire mevcut. Jackpotlar var. Klasik herhangi bir kasinoda gittiğinizde olan masalar var. Bununla ilgili çok detaylı bir video istiyorsanız kanalımda Kratos Otel'de çekmiş olduğum videonun ikinci kısmında ciddi kasino detayları, ruletteki kurallar nedir, blackjack'te neler yapılıyor, bunları bahsettim. Direkt bunları izleyebilirsiniz. Ee, gelelim buradaki e, kasino yorumlarıma. Kasinonun hizmeti özel olarak güzel. E, yemek olarak restoran kısmı da var. Tost, hamburger gelebiliyor. Belli bir saatten sonra tantuni yiyebiliyorsunuz. E, garsoniyer hizmeti hızlı. E, dokunmatik rulet var. E, masa oyunları var. E, jackpot dediğimiz o makineler var. Clover dediğimiz bu yonca vesaire toplanıp patlatılan oyunlar var. Bunun olarak genel olarak zaten kasinolarda var. Kasinoların makineleri burada çok yeni. Normalde eski tip otellerde böyle Kaya Artemis, Nuh'un gemisi biraz daha eski otellerde e, slot makineleri biraz daha eski kalmış. Burada yenilemişler. Çok büyük ekranlı, bol ışıklı. Ara ara çekiliş yapıyorlar. Çekilişte size verilen kartta bir e, biletlerin numarası var. Onu, onu işte piyango gibi numaraları çeviriyorlar. Çıkanlara atıyorum beş yüz lira cash, bin lira cash gibi ödül ikramiye var. İsminiz anons ediliyor. O ismi duyduğunuzda bir dakika içinde lütfen lobiye gelin alın diyorlar. Kasinonun içine girip alabiliyorsunuz. Onun gibi çekilişler var. O açıdan güzel. Çocuklu aileler için e, otelin içerisinde herhangi bir e, şey yok. E, oyun alanı, oyun ablası tarzı verip ilgilenemeyeceğiniz bir yer yok. Çocuklar için oyun olarak İlgilenebilecekleri, aktivite yapabilecekleri hiçbir yer yok. Çocuklu aileler çocukluysa bu oteli tercih etmeleri bu açıdan mantıklı değil. Ee, buranın hemen yakınında, Girne'nin hemen yakınında Lord Palace diye bir otel var. Kasinosuna da gittik. Orada e, daha güzel, denize yakın bir otel, çocuk kulübünün olduğu bir otel var. Çocukluysanız oraya tercih edebilirsiniz ama oranın fiyatı buranın iki katı. E, burasını buraya geldiğinizde sizin için daha ekonomik olur. Ekonomik arıyorsanız bura uygun tercihtir. Buradan Girne'nin merkezine yaklaşık beş dakika mesafe dolmuşlar kalkıyor. Taksiyle gidebiliyorsunuz. Taksi şu anda yetmiş lira sabit alıyor. Yakın mesafe olsa dahi. Oradan alışveriş yapabilir, gezebilirsiniz. Buraya geldiğinizde dönüş için oyuncak ve alkol alacaksanız hemen kenarda ben buldum. Çok fiyatlarına bakmıyorum da genel olarak ucuz oluyor ama on beş fazla olsun umursamıyorum. Açık Göz Market diye bir yer var buraya yakın. Açık Göz Market'in karşısında hemen bir çocuk oyuncakçısı var. Lisanslı ürünler satıyor. Güzel. Yeğeninize vesaire hediye götürebilirsiniz. Yine bu alanda onun gibi hediyelik eşya yerleri var ama böyle çok bir çarşı tarzında girip alabileceğiniz bir e, yer yok açıkçası burada. Otelin konseptinde çay kahve ücretsiz dediler bize suyla birlikte yemeklerde ama diğer içecekler ücretli oluyor. Ama çayın ücretli olduğunu da iletiyorlar. Ya bizim için sorun değil. Gelmişken çayımızı da verir parasını içeriz ama öyle bir anlaşmazlık da oldu. Çay kahve su ücretsiz denip sonra içeride ücret alınabiliyor dediler. Belki farklı bir durum vardır. Çok da umursamıyoruz açıkçası. E, otele girerken e, iki tane iki su ve kahve ücretsiz olarak e, barda mevcut. Ama e, ayrıca su almak istiyorsanız biz ücretini verdik, odaya aldık. Ama yok ben iki üç lira fazla vermek istemiyorum, sevmem, ben tem-, e, temkinliyim, tedbirliyim diyenler için gelirken burada bakkaldan suyunuzu alıp gelebilirsiniz. Ama ben taşımayı sevmiyorum. O tarz buradan fazlasıyla alıyorum. Baksana büyük ödül yüz on üç bin liraymış şu anda. Hedef kaç? Kaç kazandın bu el? Oo hocam, yaşasın. Asansörün altında, alt katında, lobinin alt katında bir spa alanı, havuz alanı ve e, masaj alanı mevcut. Şimdi oraya geçelim.
Spor alanındayız arkadaşlar. Spor sevenler için söyleyeyim. Dumbbell'lar olarak yirmi beş kiloya kadar dumbbell'lar mevcut. Ee, bar mevcut. Şu tarz makineler var. İşte simit makinesi sanırım bunun adı. Bench var. Incline vesaire yok. Ayak makinesi için küçük bir şey var. Kardiyovasküler makineler var. Ardından burada havuz var. Şöyle kondisyon e, yürüyüş yeri var. Eliptik makinesi var. Burada bir havuz alanı var. Şöyle göstereyim. Havuz. Havuz çok sıcak değil ama e, soğuk da değil. Şöyle bu alandan hamam sauna var ve ileride de masaj alanı var. Hamam sauna, havuzu artı spor alanı hepsi burada mevcut. Bu az önce gösterdiğim genel restoran alanı. Buradan devam ettiğiniz zaman ileride havuz var. Ee, tabii kışın keyif için kullanılıyor. Yazın aktif kullanılıyordur. Burada normal dinlenme alanı tarzı mevcut. Ee, bar burada mevcut. Hemen dışarıda oturmak isteyenlere havuzlu alanda sigara içme alanı mevcut. Koltuk vesaire de mevcut burada dinlenmek için. Bir de şöyle barbekü alanı mevcut. Şöyle göstereyim. Buraya da ek ücretini verip kendiniz alakart olarak hizmet alabiliyorsunuz. Asansörlerde ekstra bir güvenlik var. Kendi oda kartınızı buraya okutmadığınızda asansör diğer katlara çıkmıyor. O da güvenlik seven arkadaşlar için. Tuvaleti burası arkadaşlar. Şöyle banyosu. Burada dolapları var. Kasası vesaire mevcut. Çok da düzenli odamız. Şöyle görüyorsunuz. Burada kahve alanı mevcut. Kahve, su vesaire konuyor. Böyle bir oturma alanı. Aynası var. Oda aynası. Önem veren hanımlar için söyleyeyim. Buradan da az önce gösterdiğim o restoran mangal alanının üstü oluyor. Otel burası. Manzarasını göstereyim şöyle. Şu da bahsettiğim biraz daha lüks olan diğer Lord Palace Oteli. Kasino olarak farkı yok ama e, otel olarak tabii ki orası bundan bir tık büyük. Fiyat performans düşünenler bu oteli tercih edebilirler. Ama çocuklu aileler, etkinlik isteyenler, yazın geleceğim denize yakın olayım diyenler o oteli tercih edebilir. İkisi de çok güzel oteller. Odada o da güzel, tamam.
O da güzel. Sı- Çok sıcak.
Güzel.
Olabildiğince sıcak. Ee,
Sıcak, iyi sıcak mı, kötü sıcak mı?
yani sıcağı sevenler için güzel.
Tamam, okey.
Yani hani tişörtle bile yatabilirler.
Odadaki artılar.
Odadaki artılar aman aman bir artısı yok. Yani normal oto- otel odasından bir farkı yok.
Bence temiz mesela, yastıklar falan çok güzel.
Ha, temiz canım, yani beklentiyi karşılıyor.
Tamam, odanın eksisi.
Akşamları ışık çok az.
Işık az değil mi?
Evet, ışığını bulamadık ya da açamadık.
Ya da bizim bir lambamız çalışmadığı için olabilir. Temel, tepede bir ışık yok.
Aynen.
Evet.
Ee, balkon güzel.
Kasino.
Kasino çok güzel. Beklentimizin çok üzerindeydi. Bu, bu kadarını beklemiyorduk. Ee, ay evet.
Kasino kazançlı mı efendim?
Bayağı kazandık. Tamam.
Evet, on üzerinden puanla bakalım.
on üzerinden sekiz.
Tamam. Fiyat performans olarak puanla bir de.
Yani çay kahve ekstra olmamalıydı. İkram olmalıydı. Hani ona da ekstra verilmemesi ne bileyim gereksiz bence.
Tamam. Tamamdır. Fiyat performans puanı
Bir fiyat performans altı.
altı. Benim de fiyat performans fiyatım on.
Hmm.
Çünkü yani bu fiyata bu otel süper bence.
Yani e,
Yani on bin lira Kıbrıs'ta başka otele verip her şey dahil olacağına dört bin sekiz yüz veriyorsun. Daha uyguna ne olacak ki bir çay kahve. Ben de o açıdan bakıyorum. Kasinoya geleceksek eğer. Bu benim fikrim.
ha kasinoysa ama kasinoya gelmeyen insanlar da tabii canım, yani burada mesela aile çocuk, çocuk olacak.
Sürekli burada tatile takılacaksan.
Baba inecek aşağıya, anne burada takılacak, çay kahve içecek.
Tamam tamam. Anladım.
O da olmasaydı iyiydi.
Teşekkür ederiz efendim.
Rica ederim.
Bu tarz özellikle Kıbrıs ve Antalya otelleriyle ilgili ilgileniyorsanız videoyu beğenmeyi, kanalı takip etmeyi unutmayın arkadaşlar. Herhangi bir sorunuz varsa unutmuş olabilirim mutlaka. Yorum olarak belirtirseniz yorumu görürsem mutlaka cevap vermeye çalışırım. Ee, kasino ile ilgili de bir sorunuz olursa ayrıca iletebilirsiniz. Kendinize bakın. Hoşça kalın.